Sıcaklık ayarını gösteriyorum. Sete bir kez basıyoruz. İstediğimiz sıcaklığa getirip sete tekrar bastığımızda artık 37,5 veya kaç derece ayarladıysanız o derecede makine çalışıyor. Burası çevirme motorunun geri sayım sayacı. 2 saatte bir çevirmeye ayarladık. Burası gün sayacı. Şu kısım nem göstergesi. Makinenin kapağını açıp çevirme motorunun nasıl çalıştığını göstereceğim. Buraya manuel olarak bastığımızda motor çalışacaktır. Şu anda çalıştırdım. Gördüğünüz bize doğru döndü. Tekrar basıyorum. Bu şekilde yumurtaları çeviriyor. Sıcaklık şu anda 37,5 dereceye doğru çıkıyor. 37'ye çıktığında otomatik olarak rezistans kendini kapatacak. Su haznesi de hemen plastik zeminin altında, su kanallarında. Onu da şu arka tarafta gördüğünüz delikten hazneye şu huni yardımıyla su ekleyebiliyorsunuz.